Akciğer kist hidatiği tedavisi nasıl yapılmalı? Hangi branşa müracaat edilmeli? Neler olmalıdır? Bununla ilgili olarak kısa da olsa sizi bir bilgilendirmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, akciğer kist hidatiği uzunca yıllar çok ciddi sıkıntı olmuştu ülkemiz ve dünya için. Ama şimdi günümüzde gerek bu konuda kist hidatiği olmaması için alınan çok etkili önlemler sayesinde bu hastalık çok daha sınırlanmış bulunmaktadır. Ama tamamen ortadan kalkmadı. Şimdi tanısıyla ilgili olarak akciğer grafisinde kist hidatiğe ait görüntüleri tecrübeli bir cerrahi ekip anında bunun kist hidatik olabileceğini çok büyük oranda tahmin edebilir. Çekilen toraks tomografisinde bu kist hidatik herhangi bir komplikasyonu açmış mı açmamış mı değerlendirilip çıkarılıp çıkarılamayacağını, cerrahi hangi yöntemin ve hangi taraftan uygulanması gerektiğini toraks tomografisiyle ortaya koyabilmekteyiz. Yani akciğer kist hidatiğinde tanı ve tedavi için altın standart toraks tomografisidir. Ama kesinlikle iğne biyopsisi yapılmaması lazım. Çünkü perfore olduğu zaman, yani kist hidatik iğneyle yırtıldığı zaman solunum borusuna kaçtığında şunu görüyoruz. Ciddi solunum sorununa yol açabilir. Hatta bazı hastalarımızda solunum durmasına dahi yol açabilir. Yine göğüs boşluğunun içerisine buradaki kistin muhteviyatı içerisindeki sıvı aktığında kist hidatiğin sınırlı olan bir kist hidatikten ziyade tamamen her tarafa yayılmış bir hale gelir. Tedavisi imkan olmayan bir pozisyona geçmiş oluruz. Bunları özetledikten sonra kist hidatikle ilgili olarak ne yapmamız gerekiyor? Bakın, bir numaralı tedavi kesinlikle cerrahidir. Kist hidatik eğer cerrahi yapılabiliyorsa cerrahi olarak tedavi edilmesi gerekiyor. Hastada kist hidatiği ortadan kaldırdıktan sonra doku iyileşmesinin mükemmel olduğunu hepimiz birlikte takip ettiğimiz hastalarda görüyoruz arkadaşlar. Onun için kist hidatik evet başlangıç olarak insanı biraz üzebilir ama neticede eğer kistin perfore olmasına, başka yere bulaşmasına izin vermediysek, ciddi bir tecrübeli ekiple bu işi takip ettiysek ve burada biz şunu görüyoruz, tedaviden inanılmaz, mükemmel bir sonuç elde ederek akciğere hiç zarar vermeden neredeyse tam bir iyileşmeyi sağlayabiliyoruz. Saygılar sunuyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.